Duygu.
Efendim anne?
Zemin çalışmaları tamam. Yani düzlemeyi de güzel yaptın. Maşallah yani asfalt çalışması yapar gibi uğraştın o ekmekle. Yiyebilirsin artık.
Canım pek yemek istemiyor da o yüzden oyalanıyorum.
Ee, ateş bacayı sardı. Vakit geliyor. Nikah heyecanı sardı Duygu'yu.
Ondan mı bilmiyorum ama sürekli mideme ağrılar giriyor.
Normal hayatım, heyecanlanıyorsun. Hani çaktırmıyorum ama ben de çok heyecanlıyım.
Boş yere heyecanlanıyorsunuz. Evet diyeceksin, olup bitecek. Evet de bakayım.
Anlamadım.
Evet de.
Evet.
Ha, bak öyle mi? Bu kadar basit. Oldu bitti.
Sen ne rahat adamsın ya. Yani hani bu kadar kolay mı? Böyle evet o kadar, o mu?
E tabii. Ne olacak ya? Siz kafanızda büyütüyorsunuz bunları.
Kafamızda mı büyütüyoruz?
Ha.
Haluk şunun şurasında bir hafta kaldı. Gidiyoruz Denizli'ye, daha hiçbir şey hazır değil. Benim elbisem yok, çocukların eksikleri var. Ya kalacağımız oteli bulmadık.
Otel mi?
Evet.
Ne oteli?
Berke, hiç endişelenme. Gayet güzel bir yuva kuracaksın.
Sahi mi abi ya? Yani başarabilir miyim? İyi de abi sen nereden anladın endişelendiğimi?
Ya baksana, deminden beri bas bas bağırıyorsun ya.
Abi çok özür dilerim ya.
Ya.
Mutfağa götüreceğimi buraya koymuşum abi. Çok özür dilerim, ben hemen bunu boşaltıyorum, kusura bakma.
Ya dur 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 dur. Senin masayı değil kafayı boşaltmaya ihtiyacım var. Otur hemen şuraya. Çabuk çabuk otur otur konuşalım.
Peki abi. Pardon, çok özür dilerim.
Sanki spor olsun diye masraf çıkarıyorsun ha. Otel nereden çıktı? Gideriz Menderes abilere, kocaman evleri var, koçlar gibi kalırız.
Haluk kalabalık gidiyoruz. Nasıl kalırız evde ya? Tuna'yla Gönül de bizle geliyor.
Canım onlar bak başlarının çaresine, gitsinler otelde kalsınlar.
Ya olur mu hiç öyle şey?
Bize ne?
Sonuçta biz de orada ev sahibiyiz yani. Misafirlerimizle ilgilenmemiz lazım. Nerede kalıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar.
Aa, tabii canım, adet böyle. İyi ağırlamak lazım. Tak tak çek herkes.
Ayrıca ben öyle evlerde falan rahat edemem. Ben otelde kalınca rahat ediyorum.
Bence sen para harcamayınca rahat edemiyorsun. Yani böyle beleş dokunuyor sana.
Neyse canım, bu konuları sonra konuşuruz. Daha önemli halletmemiz gereken şeyler var. Sen iş yerinden kaç kişi gelecek belirledin mi?
Onlarla da mı ilgileneceğiz? Koskoca insanlar, onlar başının çaresine bakar ya.
Haluk, sen benim dediğimi yap, gerisine karışma.
Ya. Yani şu stres bir bende yoktu. Bana da bulaştırdınız ya, bravo. Bravo yani. Benim de mideme ağrılar girmeye başladı. Duygu. Duygu.
Ay tabii, Haluk Bey'in derdine düşünce Duygu'yu unuttuk.
Şş. Bu emin değil mi acaba?
Yani ne alakası var? Normal. Şimdi biz biraz sonra ondan böyle bir anne kız konuşuruz, hallolur. Hadi, hadi kahvaltıyı bitirelim bir önce, hadi.
Dur, daha yumurtayı yemedik.
Yani maşallah Haluk Bey. Düğün stresi iştahınızı açtı bir de.
Ama yani siz rahat edeceksiniz diye yemeden içmeden keseceğiz şimdi, öyle mi?
Hadi, hadi, hadi Emine sofrayı kaldır, hadi.
Şş, bana bak. Konuştuktan sonra bana da haber ver ha. İyi mi değil mi?
Tamam Haluk, tamam Haluk. Hadi, hadi Haluk, hadi, hadi. Aslında nasıl da merak ediyor. Sen bakma, o kızınla çok düşkündür. En çok endişelenir ama göstermez.
Meltem. Çocukların görüntülerinin olduğu V H S'leri C D'ye çektir diyordun ya.
Hı, hani sen de üşenip duruyordun.
Ha işte onlar. Sonunda çektirdim.
Aa ciddi misin?
Evet.
Aa çok iyi bir şey yapmışsın ya. Üzülüyordum kaybolacaklar, bozulacaklar diye.
Yok yok çektirdim de ya yukarı bir türlü getiremedim, unutuyorum hep. Emine, şu C D'leri sana vereyim de yukarı getir.
Peki Haluk Bey.
Yahu bizim havucun sünnet C D'sine baktım. <laughs> Ne kadar komik, sana anlatamam. Akşam seyredelim.
Zaman bulursak seyrederiz.
Seyrederiz seyrederiz. Hadi yürü.
Hadi kolay gelsin.
Geliyorum Haluk Bey. Ayakkabılarını giyin de.
Ya gelsene. Allah Allah.
İki saniye ayağına ayakkabısını geçirsin. Ne acelen var ya?
Hadi ben aşağıdayım, gelsin.
Tamam.
Mustafa Ali abi, yani neden bilmiyorum ama bu evlilik işinden korkuyorum ben abi.
Ya Berke, sen işin en zor kısmını halletmişsin.
N- nasıl ya?
Kendine sevdiğin bir eş bulmuşsun. Bak bu albatros kuşları var ya, albatros kuşları. Bunlar doğar, uçmayı öğrenir, bir havalanır, kendine bir eş bulana kadar asla bir daha yere konmaz. Belki eş bulması on yıl bile sürebilir. Bak dediğim gibi sen işin en zor kısmını halletmişsin. Gerisini de aranızdaki sevgi halleder. Sevgiyle her şeyi halledersiniz belki.
Ya doğru söylüyorsun Mustafa Ali abi ama yani omuzlarımda böyle çok büyük yük varmış gibi hissediyorum. Abi bak evleneceğim, ev kuracağım. O evliliği yürütmeye çalışacağım.
Çok zor abi yani. Baksana abi etim ne budum ne. Ben bunları başaramam abi.
Şu, şu bardağı tutsana belki.
Heh?
Şu boş bardağı tut. Tut ve kaldır.
Na- nasıl?
Bak kaldır baya. Bak belki bu kadar bile kuvvetin olmayabilirdi. Hatta gözlerin bile görmeyebilirdi. Sen yine de yuva kurmayı başarabilirdin.
Ama abi Mustafa Ali abi bu şartlar altında çok zor değil mi?
Yo, karıncalar başarıyor. Kendilerinin iki bin katı büyüklüğünde yuva kurmayı başarıyorlar. Üstelik de böyle mükemmel bir havalandırma sistemiyle beraber. Hem de gözleri görmeden. Yani karıncalar bunu yapabiliyorsa aynı doğanın parçası olan Berke niye yapamasın? Kendine niye bir yuva kuramasın? Ama bir şartla. İnanırsan. Çünkü bir karınca bütün bunları yaparken bir an bile tereddüt etmez acaba yuvamı kurabilir miyim diye. Bunu bilir ve uğraşır. Sen de bunu bilir ve uğraşırsan çok güzel bir yuva kuracaksın kendine.
Evet Mustafa Ali abi. Göreceksin. Karıncalar bile kıskanacak beni.
Ya çok çabalama, karınca kararınca bir ev yaparsın artık.
Yok abi yok.
He, ya, he, ya.
İnanıyorum abi inanıyorum.
<laughs> Tamam.
Çok sağ ol abi.
Eyvallah.
Sadece miden ağrımıyor. Ayrıca böyle ağzın da kuruyor gibi oluyor değil mi?
Evet anne, yani Berke'yi çok seviyorum ama niye böyle korkuyorum anlamıyorum.
Hepsi normal. Bugüne kadar alışık olduğun bir hayatın vardı. Şimdi onu bırakıp kendine yepyeni bir hayat kuracaksın. Sen bugüne kadar hayatında ne vardı? Dersler, sınavlar. Ama şimdi sorumlulukların değişecek. Bir aile kuracaksın.
Yani sanırım sıkıntı da bu anne. Yani altından kalkabilecek miyim bilmiyorum.
Tabii ki kalkacaksın. Tabii ki kalkacaksın. Aslında biliyor musun bütün sorumlulukların özü aynıdır. Yani sen derslerin için ne yapıyorsun? Soruların nereden geleceğini bilmediğin için her şeye çalışıp hazırlık yapıyorsun değil mi? Yine aynı şeyi yapacaksın. Biraz çaba sarf ettin mi her şey hallolur.
Umarım. Peki sen evlenirken böyle oldun mu?
Ben kendimi odaya kilitledim.
Gerçekten mi?
Hı hı. Baban kapıda bir saat dil döktü. Sonra çok büyük bir şansa sahip olduğumu anladığımda korkmaktan vazgeçtim.
Neymiş o anne?
Ailem hep yanımdaydı. Senin de öyle olacak. Biz hep senin yanındayız. Gel buraya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.